Başladı mı çekmeye?
<laughs> Çekiyorum şu anda Emir.
Çekiyor musun? Ne güzel işte.
<laughs>
Konuşma olmayacak mı videoda?
Bazen olabilir tabii ki.
Seni Allah kahretmesin. Efendim biz Ayvalık'a gidiyoruz şu anda.
Gidiyoruz.
Ayvalık yolundayız. Osmangazi Köprüsü'nden geçmekteyiz. Sıcaklık aşağı.
Gidince haber etti.
Gidince haber etti.
İlk durağımız neresi?
Direkt Ayvalık durağımız.
Ayvalık.
Ayvalık'ta sizi güzel videolar bekliyor olacak.
Rakımızı da aldık. Rakı balık Ayvalık.
Bunlar, bunlar çekebilirse tabii videoyu bir zahmet Allah'ın izniyle şey yapacağız.
Takipte kalın.
Geliyorum abi, sıkıntı yok. Sen bana konum at dedi.
Hadi bakalım, hayırlı işler.
Ay iyi hadi gelsin. Gelsin gelsin.
Çekiciyle gideceğiz birazdan. Yani birazdan dediğim bir buçuk saat sonra Ayvalık'tan gelirler bizi almaya. Hadi bakalım.
Ya nasıl bir... Ya ne oldu? Metro, Merkür, Merkür, Jüpiter bir şey mi girdi? Ne oldu ya?
Aa, evet.
Şiron karesi.
Tutulma var.
Seni Allah kahretmesin. Hayır bütün arabalar bozuluyor baksana.
sekiz Nisan.
sekiz Nisan bebeğim su.
Evet.
Ah girdi.
Hayır mekatronikse çok büyük bir arıza çıkarmaz. Zaten şanzımanım yapılmıştı benim. Çünkü mekatronik'in en ucuz parçası bunun da.
Evet, evet.
Bence muhtemelen ondan kaynaklı.
Şu an Gemlik'teyiz. Yolda kaldık. Bak arabamız orada. Sena'yla Ayvalık'tan çekici çağırdık. İki buçuk saat sonra gelecekmiş. Saat dokuz buçuk. Şimdi Sena'yla çiş yapmak için yer arıyoruz. Bize eşlik edin bakalım. Bir şey diyeyim mi? Bence burası çok iyi bak. Çok iyi. Manzara çok iyi lan. Stasyon tamam bak canım, nasıl rahatladık bak. Bir de Sena kendini göster. Ne kadar mutlu bak. Bak. Göstersene. Emre el sallıyormuş.
Güle güle sana, yolun açık olsun. Güle güle sana.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.